Küçücük bir virüs çıktı ve sınırların, milletlerin, dinlerin, mezheplerin, ırkların, mesleklerin aslında bir kağıt üzerinde olduğunu, söz olarak kaldığını anlattı bize. Bize hepimizin insan olduğunu, birbirimize benzediğimizi, bir olduğumuzu, birbirimize muhtaç olduğumuzu hatırlattı. Bakın bu çağrıyı yüzyıllar önce Yunus Emre nasıl yapmış? Hak cihana doludur, kimseler hakkı bilmez. Onu sen senden iste, o senden ayrı olmaz. Dünyaya gelen geçer, bir bir şerbetin içer. Bu bir köprüdür geçer, cahiller onu bilmez. Gelin tanış olalım, işin kolayın tutalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Yunus sözün anlar isen, manisin dinler isen, sana iyi dirlik gerek, bunda kimseler kalmaz. Amin.